Kripto Borsam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tronkaz Limited ismindeki bu sisteme e, bir miktar daha yatırım yapmak istiyorum. Yapacağım. Sizin gözünüzün önünde. Zaten şuradan göstereyim. Şu anda aktif dep aktif e, depozitim bin yüz elli adet Tron. Yani bin yüz ellilik bir Tron'umuz zaten vardı. Şimdi e, bir miktar daha bunun üzerine hash power'ımı yükseltmek istiyorum. Dolayısıyla bir miktar daha yatırım yapmak istiyorum. İçeride de şu an biriken yetmiş sekiz seksenimiz var. Yatırımımızı yaptıktan sonra bu yetmiş sekiz sekseni de birikeni de çekmiş oluruz arkadaşlar. Ödeme kanıtını da e, eklemiş bulunurum ki zaten geçmiş videolarımızda ödeme kanıtı aynı sistem için geçerliydi. Ben şu anda yani bu sistemi aslında ilk defa tanıtımını yapmıyorum. Geçmiş videolardan bilen biliyordur. Bu sistemi zaten tanıtmıştım. Şu an sadece kendi depozito bin yüz elli adet Tron depozitomun üstüne biraz daha bir miktar daha e, Tron eklemek istiyorum. Depozitomu güçlendirmek istiyorum. Dolayısıyla bunu da videoya alıp e, belirtmek istedim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Make a Deposit kısmına geliyoruz. Planımız zaten burada bu seçili olmak zorunda. Çünkü ikinci plana geçtiğimiz zaman yüzde yüz otuz altıya yüzde yüz kırk dört oran veriyor. Fakat ikinci planla minimum beş bin, beş bin bir adet Tron atmanız gerekiyor. Dolayısıyla beş bin adet Tron atmayacağım için <clears throat> ilk plan zaten yüzde yüz otuz altılık plan seçili halde arkadaşlar. Şunu Perfect Money değil de Tron'a getiriyoruz ve beş yüz diyorum. beş yüz adet Tron atmak istiyorum arkadaşlar. beş yüz T H S hız verecek bu bana. Spend diyelim. Evet, şimdi bize Q R kodu ve adres verdi. Please send beş yüz Tron. E, bu adrese diyor beş yüz Tron gönderin diyor. Waiting for payment diyor. Yani ödeme bekleniyor diyor arkadaşlar. Şöyle bir kopyalayayım. Doğru kopyaladım, ona bakacağım. Ee, evet, doğru kopyaladı. Hesabıma geliyorum. Tron'a geliyorum. Çek diyorum. Alıcı adresini giriyorum. Çekmek istediğim miktarı beş yüz diyorum. Şöyle tekrardan kontrol ederim. Plan yüzde yüz otuz, yüz otuz altılık Jupiter yüzde on dokuz bilmem ne. Yes with yüzde free not available. Ne not ha, okay. Tron beş yüz fee sıfır. Aynen öyle. Geliyorum ve çek diyorum arkadaşlar. Cep telefonuma gelecek olan onayı bekliyorum. <clears throat> E-mail onayı gelecek. Onu da bekleyelim. <clears throat> Evet, e-mail onayımız da geldi. Çekim talebimiz alındı. Çekim talebiniz kontrollerden geçirildikten sonra işleme alınacaktır diyor arkadaşlar. Şu an depozitomuzu, yani ek depozitomuzu atmış bulunmaktayız. Translate değil ya. Şimdi ben daha önceki videoları izlemeyen arkadaşlarımız için sistemi şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Tabi açılırsa inşallah. Burası ana sayfamız arkadaşlar. Burası dashboard kısmı. Buradan işte kullanıcı adınızı, çekimde yani şu an hesabınızda olan bakiyeyi, toplam çektiğiniz miktarı, e, bakın bu arada neredeyse e, amorti de etmişim arkadaşlar. bin yüz elli tronluk bir depozitomuz vardı. bin otuz altı adet çekmişim. Yani neredeyse amorti de etmişim sayılır. Zaten içeride de çekmediğimiz bir yetmiş sekiz var. Buradan aktif hash power'ınızı, yani kazım gücünüzü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada işte sizin referans linkiniz oluyor. Bunu kopyalayabiliyorsunuz. Make a deposit kısmı az önce görmüş olduğunuz gibi depozitlerinizi buradan yapıyorsunuz. Withdrawal kısmı da gayet basit bir şekilde şu an adreslerim gözükmesini istemediğim için withdrawal kısmına girmiyorum. Withdrawal kısmına girip çekim yapacağınız zaman o şekilde yapabiliyorsunuz. İşte kazanç geçmişinizi, depozit geçmişinizi, çekim geçmişinizi, referans programınızı ve referans linkinizi de aynı şekilde görebiliyorsunuz. Edit account kısmındaysa e, tanımlamak istediğiniz cüzdan adresi varsa onları tanımlıyorsunuz. Yani işte Tron adresinizi falan tanımlıyorsunuz. Eğer isterseniz zorunluluk kılmıyor. Eğer isterseniz iki F A doğrulama kodunuzu da Google Authenticator üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya gelelim. Bu onaylandı mı acaba? Onayla, hala Paribu onaylamamış. Tamam, sorun değil. Bekleyelim. Ben burada videoyu durduruyorum onaylayana kadar. Ödemem geçtikten sonra videoyu tekrardan açacağım arkadaşlar. Paribu onaylamadı. Henüz ne zaman onaylayacak da siteye ne zaman geçecek bilmiyorum. Dolayısıyla videonun, videoyu uzatmanın bir manası yok. Evet, tekrardan videoyu açtım. Şunu iptal diyelim. Videoyu açtım mı bilmiyorum. Evet, açmışım. Tronkaz'a tekrardan şöyle bir yeni sayfa açıyorum. F beş attım. bin yüz ellilik ee, depozitomuz aynen öyle. Görmüş olduğunuz gibi bin altı yüz seksene yükseltildi arkadaşlar. Yani beş yüz tronluk depozitomuzu atmış bulunduk. Şimdi hemen ödeme kanıtı olması niteliğinde şu yetmiş sekiz nokta sekseni de çekmek istiyorum. Withdrawal kısmına geliyoruz. Bu yetmiş sekiz sekseni de çekeceğim. Ödemem gelince videonun sonuna oraya da ekleyeceğim arkadaşlar. Buradan Tron'umuzu seçiyoruz. yetmiş sekiz seksen tam tamına çekiyorum ve request diyorum. Request dedikten sonra şunu da kapatalım bu arada, boş yer kaplamasın. Onayımızı verelim. Confirm diyelim arkadaşlar. <clears throat> Evet, withdrawal process dedi. Yani ödemeyi aldı arkadaşlar. Tabii ki borsaya hemen saniyesinde yansıtılmıyor bu işleri, biliyorsunuz. Birkaç dakika, on on beş dakika sürüyor. Dolayısıyla videoyu yeniden kapatıyorum. Şöyle borsa, burada çekim talebi gerçekleştirildi bildirimi geldi. Şöyle borsada açık kalsın şurada. Videoyu durduruyorum. Ödeme bu ekranda geldi, yani videoyu açacağım arkadaşlar. Ve tekrardan merhaba arkadaşlar. Hemen birkaç dakika geçti. Şu aşağıdan <clears throat> dakika kontrolünü de yapabilirsiniz. yetmiş sekiz nokta seksen adet tronumuz onaylandı. Görmüş olduğunuz gibi sistem ödemelerini yapıyor arkadaşlar. Zaten şu an içeride bin altı yüz seksen, e, tronluk bir depozitomuz var. Bunu ileride tabii ki site devam ettikçe arttırmayı düşünüyorum. Kademeli kademeli, yani böyle beş yüz beş yüz arttırmayı düşünüyorum. İlk başta bin yüz elli atmıştık işte. Şimdi beş yüz daha attık. bin altı yüz seksen oldu. Ee, biraz otuz kırk elli mi bilmiyorum, biraz, e, bonus verdi. O kırk elli tron gibi bir şey, tam hesaplayamadım şu an, bonus verdi. Her atışta bir bonus miktarı veriyor zaten, küçük de olsa bir bon-, bonus miktarı veriyor arkadaşlar. Bunun haricinde, e, sistem bu şekilde. Dediğim gibi sistem devam ettikçe böyle beş yüz beş yüz beş yüz arttırmayı planlıyorum. Ne kadar giderse, sistem ne kadar giderse beş yüz beş yüz beş yüz arttırmayı planlıyorum arkadaşlar. Her şeyime yaklaşınca, e, az önce gördüğünüz gibi neredeyse amorti etmiş duruma gelmiştik. Şu an bin yüz on beş, bin altı yüz seksen, şu an amortiye etmedik çünkü haliyle az önce attık beş yüz tronu. Her amortiye yaklaştıkça beş yüz beş yüz bu şekilde arttırmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu sistem yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir sistem yatırım tavsiyesi değildir. Bu işin riskleri vardır. Bu sistemin kapanma ihtimali vardır. Her sistemin kapanma ihtimali vardır. Dolayısıyla tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Bu riskleri bilin. Bu riskleri göze alarak girin. Ondan sonra site kapanınca işte vah benim param yandı, şöyle oldu, böyle oldu konuları aramızda tartışma, aramızda gerginlik yaşansın istemiyorum. <clears throat> Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bol kazançlar diliyorum.